Değerli dostlarım, çocuğa ceza vermek doğru bir terbiye yolu değildir. Tehlikelidir. Çok dikkat gerektirir. Ancak çocuk bilerek bir kusur yaptığında veya kusuru tekrarladığında uyarı anlamında ceza verilebilir. Unutmamalı ki ceza çocukta derin yaralar açabilir. Kırgınlıklar yaratabilir. Sadece kusurun ne olduğunu anlatmak ve bir daha aynı hatayı veya kusuru yapmasını önlemek için böyle bir yönteme başvurulabilir. Örneğin kusura neden olan oyuncağı veya eşyayı bir süre kullanmamayı içerebilir. Hijyeni ilgilendiren bir hata yapmışsa belirli zamanlarda olağandan daha fazla el yıkama gibi cezalar verilebilir. Cezalar öfke içinde verilmemeli. Çocuk ve anne veya babadan başka kimse duymamalı. Çocuğun onuru zedelenmemeli ve ceza üzerinde anne babanın fikir birliği olmalıdır. Çocukların hatasını eleştirmek ya da yapma demek yerine doğruyu yapmanın yararlarını anlatmak daha etkili olur. Arkadaşça doğruyu anlatınız, yapmamanın yararlarını ve yapmanın zararlarını birlikte konuşunuz.